Şimdi Koç burçları ne ders alacaklar? Şimdi Güney Ay düğümü Başak'ı 6. evlerinde, Kuzey Ay düğümü Balığı 12. evlerinde yaşayacaklar. Ders ne burada? Günlük rutinleri, iş, sağlık ve sorumluluklarına aşırı odaklanmaktan uzaklaşmaları gerekiyor. Biraz ruhsal farkındalık ve içsel huzura yönelmeleri gereken bir süreç yaşayacaklar. Bu 1,5 yıl. Sürekli kontrol altında tutmaya çalıştığı detayları bırakıp açıkçası biraz meditasyona yönlensinler, içsel çalışma yapsınlar. Öyle bir döneme giriyorlar ne yazık ki. Çünkü 12. evlerinde Kuzey Ay düğümü. O alana yatırım yaparlarsa bambaşka bir ruh haliyle 1. evlerine geçebilecekler. Tabii bu dönem için onlar adına fırsatlar var. Bir kere koçlar bu dönem rüyalarınıza, sezgilere, spiritüel rehberlerinize muhakkak dikkat edin ve kulak verin. Gereksiz üç yüklerinizden de kurtulun. Çünkü sağlıkla alakalı dediğim gibi 6. evin çalıştığı bir yerde orayı düzenletmeden geçmez. Zararlı alışkanlıklardan falan kurtulmanız da faydanıza olacaktır. Gelelim değerli boğa burçlarına. Şimdi bu 1,5 yıllık akstaki en büyük ders kendi yaratıcılıklarını ve kişisel zevklerini biraz bir geri planda tutup kolektif ideallere yönelmek durumunda kalacaklar. Yani benim evim böyle olsun da bilmem ne de ondan iyi olsun gibi o boğanın genel hatlarıyla o materyalist ruhu vardır ya.
Evet.
Seviliyorsunuz boğalar ama yani sizi de böyle, sizin de fıtratınız bu. Hani o her şey güzel olmalıdan biraz daha kolektif yok ya. Yani bunu böyle söylüyor. Buna bu kadar para verilir mi belki güdüsüyle bile hareket edebilir. Yani dünya kan ağlıyor, ben ne dertteyim noktasına gelebilir. Ya da elindeki yapıyı muhafaza etmek. Yani bunu atmam gereksiz gibi. Yani bunun yerine daha iyisi, bu kırılmadan almayacağım gibi bir bilinç de gelişebilir.
Evet.
Çünkü kolektif idealler devreye giriyor. Ve tek başına başarı elde etme çabasını biraz bırakmak durumunda oldukları deneyimler yaşayacaklar. Takım çalışması ve ruhsal topluluklara da yani özellikle de katılmak durumundalar. Çünkü Kuzey Ay düğümü balığı 11. evlerinden alıyorlar. Biraz bu kanallara girişmiş, daha farklı böyle hayalleri, umutları noktasını besleyecekleri, biraz daha topluluklar için çalışacakları. Bu bir parti olur, bu bir işte kulüp olur, işte böyle dernekler olur, fark etmeksizin bu alanlara da belki onları yönlendirebilir ya da yeni sosyal çevreleri veya var olan sosyal çevreleriyle biraz toplumsal hizmet hareketleri yapabilirler. Tabii ki bu dönem onlar adına bir fırsat, ilham dolu projeleri olacak. Çünkü yaratıcılıkları gerçekten o anlamda oraya uğruyor. Bir sosyal farkındalık yaratıyor olacaklar. Yani ben bunu yaşıyorum da etrafta da neler varmış o fark etme noktasına biraz geliyor olacaklar. Hayallerini gerçekleştirmek adına da biraz sezgilerine güvenmelerini öneririm. Gelelim İkizler Burcu'na. Kuzey Ay düğümü balığı 10. evlerinde yaşıyorlar. Dolayısıyla Güney Ay düğümü de 4. evde. Şimdi ailevi sorumluluklar. Burada hangi alanlar sıkıntılı? Daha doğrusu hangi alanlarla ilgili konular gündeminde olacak? Aile sorumlulukları ve geçmişe bağlı aşırı bağımlı kaldığı kariyeri olur, toplumsal rolü olur, aşırı bağlılık, eş olması olur. Yani sıkı sıkıya tutunduğu konularla ilgili bir takım imtihanları söz konusu olabilir. O O alanların o kadar aşırı bağımlılığa ihtiyacı var mı? Yoksa yaradanıma hani güven, her şeyi kollayıp gözetemezsin gibi enerjisi olacak. Ve bu dönem tabii o balık yani 4-10 aksı dediğimiz ev, yuva, kariyer aksı olduğu için ev iş dengesini sağlamak noktasında da bir takım denge problemleri ara ara yaşayıp o alanı düzene sokmayı sağlayabilirler. Bu dönemde tabii fırsatı bir görsünler. Çünkü manevi bir liderlik yapabilecek durumdalar aslında. Topluma şifa sunma. Yani kendin ne yaşadın? Belki senin yaşadığın bir şey başka birine şifa oluşturacak. Yani toplumsal şifa deyip eline kamerayı alıp saatlerce her ikizler burcunun bir şey anlatması gibi değil. Yaşadığınız manevi bir sorunun yansımasını bir başkasına iyileştirici cümlelerle dahi kullanabilirsiniz. Tabii ruhsal bir misyon doğrultusunda biraz aydınlandıkları bir süreç olacak. İkizlerin o biliyorsun onu, yani öyle bir maneviyat, sevgisellik yok ikizlerde.
Evet.
Şimdi gelelim yengeç burçlarına. Güney ay düğümü başa, kuzey ay düğümü balığı 9. evlerinden, güney ay düğümünü de 3. evlerinden alıyorlar. Aşırı analitik düşünce ve kısa vadeli planlamalarla alakalı yani çok kısa vadeli plan yapmaktan biraz ondan bir uzak dur diyecek güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü yapısı. Geniş bir vizyonla bakmak zorundalar hayata bu 1,5 sene içinde. Bilgiye değil, bilgelik ve inanca odaklanmak zorundalar. Ben bilirim hal varsa yükselen yengeçler için söyleyeceğim bunu. Biraz onu şey yapsınlar çünkü yine söylüyorum, özellikle de yengeç dolunayı da zaten buna biraz tetik oluşturan yapılardan biri. Hani sen bildiğini sandığın sadece sandığın olabilir. O yüzden biraz bilgiye, hangi bilgilere inandığın önemli. Önemli olan konu bilgelik yolu. Yani biraz ruhsal yapıyı geliştirmeleri gerekiyor orada. Bu alanda ne yapabilirler? Fırsatları tabii 9. evde olduğu için yurt dışı bağlantılı işleri olabilir, taşınma olabilir, yurt dışına yerleşebilirler. Bir akademik başlangıçları olabilir, yasal konularıyla alakalı ilerlemeler söz konusu olur, eğitimler alabilirler. Bu alanlarda spiritüel belki bir öğretmenlik birçoğunun ruhunda varsa su grubu sonuçta sezgisel, spiritüel alanda bir öğretmenlik bile başlayabilir. Aslan burçları 8. evlerinden ağırlayacaklar. Kuzey ay düğümü balığı ve güney ay düğümü de 2. evlerinde. Şimdi bu aslan burçlarına bu 1,5 yıl aslında maddi güvence arayışı ve mükemmeliyetçi bir şekilde para yönetimi alışkanlıklarından vazgeçmelerini ve duygusal ve ruhsal paylaşımı öğrenmeleri gerektiğini. Çünkü aslan egosu diye bir gerçek vardır ya, o da benim olacak, o da benim olacak, o da benim olacak. Hani ben, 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 ben zaten ego eşittir, ben eşittir aslan. Yani dolayısıyla o ben duygusu biraz daha farklı, yani empati göstererek hareket etmek zorunda oldukları. Yani doğru para harcasınlar. Benim <laughs> nacizane önerim 2-8 aksı sıkıntılıdır. Bir hayalin peşinden koşturup büyük büyük paralar harcamasınlar. Sıkıntılı yani kuzey ay düğümü balık tamam belli borçlarını ödettirir.
İlerletir ama tabii ki harita kombinasyonuyla alakalı. Yani maddi değerlerden daha fazla ben onların yerinde olsam bu süreci ruhsal dönüşüm adına değerlendiririm. Çünkü gelebilecek fırsatlar onlara miraslar, ortak kazançlar ve derin spiritüel bir kanal. Hangisini satın alacaklarını aslan burçları karar verecek. Oo, baş kahramanlarımızdan Başak Burcu. Şimdi Başak Burçlarımız birinci evlerinden alıyorlar yükselen Başaklar, Güney Ay düğümü efektini. 7. evlerinden de yani ortaklıklar evinden de Kuzey Ay düğümü efekti alıyorlar. Yani geçen sene Koç terazinin başına ne geliyorsa bu sene aslında balık başağın başına o geliyor diyelim.
Bu sene
Şimdi bir kere ilişkilerinde aşırı detaycı, aşırı kontrolcü, bu özellikleri biraz dengelemeleri gerekecek. Yani sistem bunu zorlayacak zaten yükselen başaklar için. Teslimiyet getirmeleri, teslimiyet içerisinde olmaları, didiklememeleri, bıdı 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 yapmamaları belki biraz. Yani ilişkilerde o anlamda biraz mükemmeliyetçi uzak durmaları gerekiyor. Onun yerine aslında o mükemmeliyetçi tutumu bir kenara bırakıp romantik, iş ilişkilerinde daha sezgisel, daha empatik, ya patronumdur, işte atıyorum ortağımdır, eşimdir falandır filan. Ya olur bu hatalar ya. Yani çok majör ve hani hayatı etkilemeyecek radikal hatalar olmadığı müddetçe insan doğasıdır ya da yani bir tatlı gelmiştir de önüne eşi yapmıştır, sevgilisi yapmıştır ya da ortağı arkadaşı.
Hayatı.
Hani ya bunun da çünkü Başak'ın şöyle bir yapısı genelde oluyor. Tatlıyı yemedi, tatlıyı tattıktan sonra acaba bunu koysan daha mı iyi olurdu? Yani halbuki önüne belki de karşı tarafın en mükemmel hali çıktı ama o muhakkak daha iyileştirecek bir yer bulur. Biraz bu sene hani balık başak aksında bu alana biraz dikkat etsinler. Biraz ilişkilerinde mantık evlilikleri veya mantık ilişkileri, ilişkilerde mantık, mükemmeliyetçilik, kontrolcülük bu duvardan aşarak biraz daha ruhlarına hitap eden, işte partnerleri onlara şifa verse, ay ben bu kadının veya bu adamın yanında kendimi ne kadar iyi hissediyorum falan diye insanlara yönelmeleri olası. Tabii bu yönelimi gerçekleştiremeyenler adına da işte bu koç terazi ne yaşadıysa bir bakın 1,5 senede olanlara. Terazi burçları Kuzey Ay düğümü balığı 6. evlerinden, Güney Ay düğümü Başak'ı da 12. evlerinden yaşayacaklar. Şimdi dersleri ne? Kendine çekilmek, biraz çünkü Güney Ay düğümü Başak orada biraz içe kapanma getirecek. Yani kendini bir izole, görünmez hale getirmeye çalıştıkları bir süreç olur. Dolayısıyla burada hani o kendi içime kapanıyorum derken boşa geçirmesinler bu dönemi. Biraz ruhsal şifalarına, gündelik rutinlerindeki olaylarda hani kendini arındırma noktasını biraz daha doğru ve temkinli yapsınlar. Çünkü ruhsal konulara, bu spiritüel konulara kendini daldırıp kaybedebilir. Yani bununla uğraşayım derken günlük rutinlerinden de vazgeçebilir. Yani sezgileriyle ilerlemek zorunda. Özellikle de iş hayatında bir evcil hayvanı vardır vesaire. Hani bir sezgiyle ilerlesinler. Sağlık konusunu elden bırakmasınlar. Her şey evet spiritüalizm önemli ama o içe kapanma noktası hani oraya yansıması iyi olsun. Çünkü Bu dönem aslında onlar adına bir takım uygulamalara girdikleri, spiritüel kanallarda bir takım uygulamalara girdikleri de bir şey olabilir. Bir de ilham verici tipler de olabilirler. Yani ilham verici böyle kişisel projelere girebilme ya da arkadaşlarıyla böyle hani çalışma ortamında veya bir grup kurarak bu tip böyle ilham yaratan konulara da pardon, yeni çalışma yöntemleri belirlemek zorundalar. Özür dilerim, listemde akrep var zannettim de akrebinkine bakmışım. Spiritüel şifa uygulamaları ve yeni çalışma yöntemleri belirleme gibi bir durumları da olacak. Yani doğru bakarlarsa o alan güzel yönetilir. Şimdi gelelim akrep burcuna. Hızlı hızlı anlatıyorum. Ondan sonra aşağıya sakın değerli izleyenler yorum yapmayın. Bıdır bıdır anlattı, ne çok konuştu demeyin. Mecburum, sürem az.
Estağfurullah.
Kuzey Ay düğümü <laughs> Kuzey Ay düğümü balık 5.
Bravo.
evde, Güney Ay düğümü başağı 11. evde ağırlayacaklar değerli akrepler. Tabii bu dönem ne tür problemler veya sorunlar ortaya çıkabilir? Grup dinamiklerine ve kolektif ideallere bağlılıktan çıkıp biraz daha bireysel yaratıcılık ve tutkularına sığınmaları ve kendini biraz daha farklı şekilde ifade etmeleri önemli. Çünkü Güney Ay düğümü başak sosyal çevreden biraz kopma da verecek. Yani o alanda geçmişten gelen insanlarla belki iş yaptırtırabilir, ortak hayaller yaptırtırabilir ama 5. ev kendin olmak zorundasın. Bütün o spiritüel kanalın neyse, yaratma gücün neyse kişisel olarak daha özgün, kendine dair, daha sezgisel yaratıcı projelerde bulunup sahne önüne kendini atabilirsin diyen bir yapısı var. Bu dönemde akrepler adına tabii ki sanat, romantik aşk hikayeleri ve ilham verici kişiler onlara, yani belki yeteneklerini keşfedebilecekleri kişilerin de potansiyelini sunuyor olacak. Gelelim değerli yay burçlarına. Şimdi Kuzey Ay düğümü balığı 4. evlerinden, Güney Ay düğümü başağı 10. evlerinden alıyorlar. Dersleri kariyer ve toplumsal statü için çok fazla çaba sarf etmekten uzaklaşmak durumundalar. Duygusal anlamda kökler ve temellere yönelmek durumundalar. Az önce ikizlerin tam karşı aksında, dolayısıyla onlarda da tam karşı aksa geçmiş bir yapı var aslında. Yani aile bağlarını iyileştirmek ve içsel huzuru bulmak bu dönem yaylar için çok çok önemli. Gelelim oğlak burçlarına. Kuzey Ay düğümü balık 3. evde, Güney Ay düğümü başak 9. evde yolculuğa devam ediyor olacak. Tabii oğlak burçları bir Plüto geçti zaten, 20 yıllık bir süreçlerini bitirdiler. Çok şey öğrendiklerini düşünüyorum oğlak burçlarının. Çok önemli dönüşümlere gebe oldu. Bu dönemde onlara ne açıdan katkı sağlayacaktır? Katı inanç sistemleri ve dogmatik dediğimiz düşüncelerden biraz kurtulup, çünkü kendilerine ait biraz katı bir zihinsel planlamaları var. Yani ilahi mekanizma o şekilde dünyaya getirmiş, ona da yapacak bir şey yok. Daha esnek ve sezgisel bir iletişim tarzı seçmeleri faydalı. Çünkü 3-9 aksı biraz bunu yönlendiriyor olacak. Yine böyle kısa yolculuklar, belki seyahatler, işte belki kendilerine hani küçük notlar, sevimli notlar bırakarak, yakın çevreleri iletişimini zenginleştirerek aslında Kuzey Ay düğümü balığın o vermiş olduğu gücü de sırtlarına alabilirler. Son iki burcumuz kaldı. Değerli kova burçları Kuzey Ay düğümü balığı 2. evlerinden, Güney Ay düğümü başağı 8. evlerinden alacaklar.
Şimdi dersler derin, duygusal bağımlılıklar ve kriz yönetiminden çok uzaklaşıp maddi değerler ve kişisel güven konularıyla güven konularına sezgiyle yaklaşmak zorundalar. Şöyle söyleyeyim, şimdi bunlar bir kere Kuzey Ay düğümü balık dediğimiz noktada birçoğu eğer benim verdiğim tarihlerdeki doğum tarihlerinde yarı metronom döngüsündeler. Dolayısıyla yükselen kovalar bu ikinci evlerinden geçtiklerinde para harcamakla alakalı konuları biraz disipline etmek. Çünkü Güney Ay düğümü Başak 8. evde geçmişten gelen borçları, unutturulmuş borçları, bir takım konuları gündeme getirebilir ve değer duygusunu da burada bolluk bereket var, nasıl olsa Jüpiter'in etkileyip harcamalara çok fazla kendilerini kaptırmasınlar. Kriz yönetmek durumunda kalabilirler. Ve bu dönem için kova burçları sanatsal yeteneklerini aslında yeteneklerinden gelen gelirler ön plana çıkabilir. Zaten kovayı bir ara bir gerçekten konuşmak lazım. Plüto kovayı konuşmuştuk ama birçok kişi de söylüyordur. Yani 2025 yılının gerçekten enteresan döngüler yaşayacak burçlarından biri.
Evet.
Ve gelelim son olarak yükselen balığa. Kuzey ay düğümü balığı birinci evlerinden, güney ay düğümü başağı 7. evlerinden alıyorlar. Yani dersler ilişkiler yine. İlişkilerdeki aşırı fedakarlıklarınız ve eleştirel tutumla, yani aşırı fedakarlıklarınız bir su yüzüne çıkacak. Neler konusunda kendini feda ettiniz ya da karşı taraf sizin için nelerden feda etti ya da fedakarlık gösterdi. Bunlarla bir yüzleşme var. Ve eleştirel tutumdan biraz uzaklaşıp kendinizin aslında o görüp de gitmediğiniz o sezgiler, balığın genel enerjisi bu ya, görür ama ille bir dokunmam gerekiyor. Bazen böyle bir duygu içinde oluyor. Deneyimlemeden anlayamam ki diyen belki de bir enerji bu. O biraz daha bireysel yolculuğuna odaklanmanız gerekir gibi bir yapıyla çalışacak. Tabii burada asıl güzel fırsatı yakalayacak burçlardan biri balık burcu. Çünkü birinci evinden geçiyor kuzey ay düğümü. Hem kimlikleri hem tarzları, tavırları, hayata bakış açıları noktasında çok şifa enerjisi de yayıyor ve yaratıyor olacaklar. Kaç saat oldu bilmiyorum. Benim bir çırpıda anlatıverdiklerim bu kadar. <chuckles>
<chuckles> Valla bravo, neredeyse bir 15 dakikamız daha arttırdın Burçin. Bir ekonomist olarak, bir bankacı olduğun buradan belli.
Ne yapayım, hızlı hızlı konuştuydun. <laughs>
Bak bir 15 dakikada arttırdın.
Ama artık eski bankacı kaldı, geride kaldı Neslihan.
Tebrik ediyorum.
Onları da unutmuşuz.
Kaldı, geride kaldı.
<chuckles>
Valla ben şöyle bakıyorum geçen yıllara, 2025 geldi. Gerçekten 2024'ün nasıl geçtiğini pek anlamadık. 2023 çok zırıltılı geçti. 2024 çok zırıltılı geçti. 2025'ten çoğu insanın umudu yok ama bence Balık Başak aksına vereceği en büyük mesajlardan bir tanesi umudunuzu kaybetmeyin. Her şerrin içinde bir hayır, her hayrın içinde bir şer vardır derler ya, biraz onu tadımlayacağız galiba.
Evet.
Mükemmelliyetçi olmayın diyeyim ben sevgili dostlara. Çünkü ben ya Yaradan mükemmel, kul kim ki mükemmel olmaya çalışıyor.
Sen ne eklemek istersin?
Biraz bunu öğrenmek zorundayız aslında.
Var mı eklemek istediklerin?
Yok, teşekkür ediyorum ben. Hem izleyenlere vakit ayırdığı için hem sana. Hızlı konuştuğum için aşağıya sakın yorum yapmaya kalkmayın. Verilmiş süre içerisinde pıtı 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 hepsini anlatmak zorunda kaldım. Şimdiden anlaşalım. <chuckles>
Yo, yo, aksine normalde yani izleyici var, izleyici var. Bilen izleyici akıcı konuşan bir konuğu zaten çok seviyor. Şimdi izleyicinin istemenin limiti yok. Burçin'cim bu işi yapan biri olarak yavaş konuşsan çok yavaş, hızlı konuşsan çok hızlı. O yüzden oraya yetişemeyiz. Mühim olan senin bu 2 saat içinde verdiğin bilgi. Muazzam bilgi verdin. Şimdi bir daha kapat aç. Olacak olmayacak hiç o şeye girmeden bir yayın içinde hepsini hallettik. Yani muazzam bir iş çıkardık elimizden geldiği kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum. Uzun bir aradan sonra iyi gitti.
Ne demek. Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Güzel bir balık başak aks süreci olsun. Faydasıyla, şifasıyla, enerjisiyle gelsin. Bu sene biraz maneviyat konuştuğumuz bir yıl olacak. Ne olur önce ruhları zengin edin, geri kalan sonra gelecek zaten. Sevgiyle kalın.
Sağ olun. Teşekkürler.